Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İspanya La Liga'da, Ligde 2 lig mücadelesi veren ligin dev ekibi Real Madrid ile ligin kalbur üstü ekiplerinden Athletic Bilbao karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Real Madrid, deplasman ekibi Bilbao'yu ağırlıyor. Ev sahibi ligin ikinci devresinde Barcelona'nın iyice gerisine düştü ve şu an Atletico Madrid'e 2 lig kaptırmamak için uğraşıyor. Deplasman ekibi de ikinci yarıda iyi bir oyun oynamadı ve Avrupa Ligi bandından hızlıca aşağıya indi. Bu mücadelede ben ev sahibinin taraftarının da desteğiyle galibiyete uzanacağını düşünüyorum. Vams, tahmin MS1 oran 1.64.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.